Aşı mı yapıyorsun? Kamera açık. Aşı mı yapıyorsun?
Aşı değil, aşı değil.
Tamam.
Köpekli bilmez.
Tamam.
Her şeyi biliyor.
Selamun aleyküm.
Aleyna aleykümselam. Kapım yiyor. Köpek köpek gezdiriyorlar burada.
Tamam dayı. Dayı kedi gördüm az evveli. Siyah beyaz. Kedi de var.
Arkasını sırtını
Tamam tamam yaptım mı? Arkadaşlar.
sana kahve getirir mi?
Yok dayı sağ ol aman ben sana şey getirdim. Al.
Ne getirdin bana?
Al. Bismillah. Al, tamam. <clears throat> Ne oldu dayı?
Blackwater bitmiş.
Evet.
Dün de beni utandırdın, bunların her zaman bir şey istiyorum falan filan diye. Dedim yolun üstünde bir market varsa bir iki tane o gıt kuruşlardan al gel diyecektim.
Yok ya ben o yok ya dayı.
Sonradan da vazgeçtim. Arkaya göremedim işte. Blackwater'ı. Buraya şey yaptım.
Tertemiz sular arkadaşlar.
Sirke de koyuyorum. Hem Blackwater hem sirke. Sirke biliyorsun bitlerini çok şey yapıyor. Arındırıyor bitten.
Evet.
Kırıyor yani bitleri. Bir de hayvanlar bunları içerse iç bağışıklık sistemleri falan iyi normale geliyor. Kık bık yapanlar falan olursa çok iyi geliyor. Sirkeli Blackwater'lı su. Anladın mı?
Evet. Bir kilo bu da.
Ya işte hayvanlar plaktan çıkamıyor kardeşim ya. Hayret. Otur öyle.
Böyle o çekemiyorum dayı sen öyle. Nasılsın, iyi misin babacan?
Vallahi şükrediyorum be. Ne yapayım?
Havalar sıcak, soğuk, sıcak, soğuk. İdare edeceğiz dayı.
Abi felaket su içiyorlar ha. Felaket. Ya. Havalar hiçbir şey belli değil abi.
Gerçek tüyü bu. Değil mi dayı?
Hiç hiç hiç. Bana krozant getirdim.
Evet dayı. Afiyet şeker olsun.
Bir tane benim, bir tane senin.
Yok ben yemeyeceğim dayı. Beni rahatsız ediyor.
Lan bunun içinde bir şey yok lan.
Yok yok helal dayı helal. Gene de bir kontrol et. İçime vesvese soktun ha.
Ne?
Bir bak içine bak. Yok dayı yok. İçine eli böyle pöl ortadan. Ortadan pöl.
Benim sadık yarim kara toprakta, kara toprakta. Bismillahirrahmanirrahim.
Afiyet olsun dayı. Arkadaşlar ağırlıklı kirli göklerimiz şu anda törede. Ondan sonra Araplarımız var. Arkadaşlar gerçekten bu tüy döneminden dolayı çok sıkıntılar oluyor burada.
Duman var burada.
Hayvanlar bütün kümeslerde benim gördüğüm, çoğu kümeslerde diyeyim bari. Hayvanlar hırgın. Dayı gördüğünüz gibi banyolarını tertemiz, efendim vitaminlerini, karışık yemlerini önden eksik bırakmıyor. Yani zor bir dönem arkadaşlar. Yani ortalığı temiz tutup yemlerini, kaliteli yem vermekten vitamin görüyorsunuz. Uçuma hazırlar. Dayı da iddialı. Ben de iddialıyım. Hepimiz iddialıyız arkadaşlar. Bunu da demiş olalım. Değil mi dayıcım?
Hayırdır lan, senden mi çıktın piyasaya?
Yok ben yokum dayı. Piyasada yokum. Ben <laughs> yok öyle değil yani. Dayı piyasada diyelim. İddialıyız arkadaşlar. Elimizde neler yok ki neler yok. Hepsi bomba bunların. Hepsi bir şey. Sanki terk edilmiş bir viraneyim. Paramparça olmuş. Bak
Kardeşim ben iddia middia falan filan bilmem. Anladın mı? Et, balık, tavuk davada. İşte bunlar havada.
Allah'ına kurban olayım dayı.
Burada 60-70 tane ne varsa birkaç tanesi hariç hepsini verebilirim.
Bunu da yazdım.
Yavru. Hepsi yavru. Şu anda tüyden de çıktı mı eşe gelip yavru yumurta görecek. Yavrunun yumurtanın üstünde de uçursunlar. Yalanla, hileyle, dolanla, haramla bu iş olmaz kardeş.
Dayı senin kuşlarına herkesin kendi kuşuna güvendiği gibi güveniyorsun. Hele bugün bir basit konuşalım. Kaç senedir bu damarı muhafaza ediyorsun şu bu yarım dünyalarını, kuşlarını?
Abi 74'ten beri hesap et.
70 50 sene diyelim değil mi dayı?
He. Ha?
40-50 senedir elinde.
Ha.
Hani bu 50 sene bir kuşu muhafaza etmek uzun bir süre değil mi dayı?
Bak kardeşim.
Evet dayı.
Yarım dünyalarım. Efendime söyleyeyim. Altın madalyalı beyazlarım, Araplarım. Bunlar 50 seneye dayanıyorlar. Sivaslılar daha önce. Hatta bizim içeride şoförünün birisi Urfalı Cumali. Cumali bana bir çift Urfa getirdi. Hediye olaraktan. Onlar açık göktü. Anlatabiliyor muyum? Kardeşim, O kuşlarımdan hiç kalmadı, inanın mı? Hiç hiç. Abi bu hastalık geldiği zaman yani seni beni dinlemez.
Yani 50 senelik burada bir damar var değil mi dayı?
Abi, abi.
Muhafaza ettiğin. Hani biz konuşuyoruz, adamlar bazen soruyorlar neyi konuşuyorsunuz?
Abimin damarları misal bir tane elimde çakmaklı kalmış bozlaklardan var. Anlatabiliyor muyum?
Ama 50 sene değil mi dayı?
Ondan sonra garanti.
50 sene. Ha, arkadaşlar yani dayının konuştuğu şey yani varsa diyor 50 sene elinde bozulmamış kuş görelim diyorlar. Adam diyor Urfa'dan istiyorlar. İşte Türkiye'nin her yerinden istiyorlar. Dayı öyle diyor.
Sivas'tan istiyorlar.
Efendim?
Sivas'tan istiyorlar, gönderdim. Sivas'a da gönderdim Yıldızer'ine falan.
Yani.
Ha.
Dayı yani bu milletin hepsi yani memnun. Dayının dediğine göre memnunlar.
Arkadaş telefon açıp Allah razı olsun diyen çok.
Evet dayı.
Anladın mı?
Evet.
Hiç birinden birisi bir günde bir gün bana ne bir beddua etti, ne bir kötü söz konuştu. Benim kuşlarım uçumlu. Uçumlu olan kuş devamlı yani
Geçen senin bana
ödül almaya adaydır.
geçen dayı Türkiye yolladığı kuşlardan da bize gösterdi. Dayı, ben dayıya sordum. Dayı diyor ben şov yapmak istemiyorum diyor.
Heh.
Ben diyor kimseye gösteriş yapmak istemiyorum diyor.
O kadar.
Ya öyle diyor dayı. Ben ne yapalım? Saygı duyacağız. Bak demin diyor sen de mi çıktın diyor. Dayı yani en eski dayı burada yani en eskilerden.
Gel. Kardeşim şimdi yeni nesil çıkmış. Vay bilmem nereli Hacı Veli. Vay bilmem Tekkeli Ali Veli. Bu ne ya? He?
Dayı ben mesela seni bu camiada en eski olarak ben kabul ediyorum.
Bırakın.
Seviyorum da. Ha kimsenin kimseyi sevip sevmemesine, saygı göstermesine gerek yok da. Ama saygı çerçevesinde. Şimdi senin zamanda nasıldı dayı büyüklere karşı sevgi, saygı? Senin zamanda?
Ya kardeşim, adamlar oturmasını kalkmasını bilir. Yani bir çay kahve ikram ettiğinde hecaletle, zahmet olmasın bilmem ne. Şimdi herife cookies ikram ediyorsun. Ben bunu yemem, başka cookies'in yok mu diyor. Ayıptır bunlar ya.
Ya.
Ne büyüğünü bilir ne küçüğünü bilir. Belki ben onun dedesi yaşındayım. Ha? Kalk git lan mı diyeyim yani. Onu göndereyim.
Yok yani sana sordum soru yani değişti mi zaman dayı? Zaman değişti mi?
Abi değişmez olur mu ya?
He.
Bayramlardan misal şey yap ya.
Ya, evet.
Örnek al.
Yani zaman değişti, büyüye saygı değişti.
He.
Değişti mi büyüye saygı?
Tabii canım. Oğlu babasına saygı göstermiyor ya.
Eski Eyvallah dayı.
Bu nasıl bir anlayıştır?
Dayı bu Avrupa'da kalanlar mı fazla yoksa Türkiye'de?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Bu Avrupa'nın Allah bin türlü belasını versin. Ne bizim kültürümüzü koydu, ne dinimizi koydu, namus şerefimizi bile koymadı.
Estağfurullah dayı.
Anladın mı? Ha.
Bir başörtülü bayana acayip bakıyorlar. Acayip yorum yapıyorlar. Ulan sen kardeşim değil de şimdi biz bunu çekemeyiz abi.
Tamam dayı. Tamam da sinirlenme dayı. <laughs> Tamam. Yani sen diyorsun Avrupa bizi ele aldı diyorsun dayı. Ele aldı biraz. Dayı ama şimdi bir şey de, dayı yani benim sana sorduğum soru acaba gençliğimiz burada hani mesela ben Türkiye'de bulunduğum zaman işte burada doğma büyümem 4 senem Türkiye'de geçti benim.
Parmaklarının ucunda oynar diyorlar. Sen burada mı doğdun?
Orada işte sabahçıydık, öğlenciydik, işte okula gittik 4 sene.
Ben de genç yaşta işte buradaydım.
Evet.
Okumaya geldim. Anlatabiliyor muyum? Kardeşim şimdi misal rahmetli babam para gönderiyordu. 3-4 ayda inan olsun zor elime geçiyordu. Bir telefon bağlantısı postanede bekliyorduk.
Evet.
5-6 saat sürüyordu. Herkesin evinde falan da telefon.
Türkiye'yi mi diyorsun, burayı mı dayı?
Ya buradan bağlattırıyorduk.
Evet.
Anladın mı? Efendime söyleyeyim. Kardeş şimdi karınca kaderince herkesin bir durumu olur. Babam tüccar. Evden yani telefonu restoranta bağlattırmaya kalksa müşterilerin içerisinde bağırıp çağırıp konuşamayız ki.
Evet.
Allah da bana bir yürü, yürü kulum dedi. Anladın mı? Ben bırakıverdim abi okulum okulu. Okul falan bana önemli değil. Benim rızkım önemli bana. Anladın mı? Belki de yani böylesi daha hayırlıydı.
Ne olmak isterdin okusaydın dayı?
Vallahi benim branşım neydi biliyor musun?
Ahçı mı?
Doktor.
Valla. Yakışır da dayıma.
Doktordu. Ama ben iyi bir avukat veya hakim savcı olmam gerekiyor.
Dayı sen var ya yani <laughs> gözün kara birisisin. Af yok sende valla, sende hiç af yok.
Vallahi
Dayı sende hiç af yok. Yani şöyle diyeyim. Sende o
hele hele hayvan hırsızlarına öyle bir ceza verirdim ki.
evet. Yani sende ortası yok.
Allah Allah. Ha?
Dayımda ortası yok arkadaşlar. Ya seviyor ya sevmiyor.
Yok abi. Ha.
Ya kızıyor ya kızmıyor. Hani bazıları var ya ortadan yürüyen insanlar vardır.
Bu hayvanların ağzı var dili yok.
Öyle değil dayım.
Ya senin kuşunu ben nasıl çalarım be kardeşim? Sana yakışmaz mı? Sana layık değil mi? O kadar yollar depiyorsun, o kadar paralar veriyorsun. He, günahtır ya.
Evet.
Bunlar insan haklarında mağdur kalmış insanlar.
Dayı mesela eskiden dediğimiz gibi şimdi dediğimiz gibi her zamanki çoluk çocuğa selam söylüyoruz.
Evet.
Bacılarımıza, ablalarımıza selam söylüyoruz. Biz arkadaşlar
İlk başta onu söylememiz lazım.
aynen öyle.
Bizleri izleyen, sevip sevmeyen insanlara selam olsun.
Evet. He.
Büyüklerimin ellerinden öpüyorum. Küçüklerimin gözlerinden, yaşıtlarımın da yanaklarından öpüyorum. Anladın mı? Herkes kendine İyi baksın.
Dayının Dayının denecek çok lafları var. Dayı anlatmak istediği çok şey. Ben dayıyı frenlemiyorum ama işte anla yani arkadaşlar, biz de bizim kitlemizde bayanlarda da var. Çocuk da olduğu için kendimiz zaten dayı öyle şey değil de ama anlatacak dayımın her şeye verilecek cevabı var. Bunu da demiş olalım. Ve dayı bazen oradan buradan gidince bazen dayıya diyorum kalalım aynı yerde dememin sebebi ben dayımın ne demek istediğini anladığım için arkadaşlar. 50 sene kuşlara muhafaza olmuş dayım. 60 senedir kuşun içinde, en az 60 senedir kuşun içinde.
Doğdum doğalı, doğdum doğalı.
Doğdu doğalı kuşun içinde.
3 yaşında abimin arkasından merdivenden çıkarken o zamanlar toprak evdi biliyorsun kerpiç ev.
Evet dayı.
Avluya düşmüşüm. Doktor nerede kardeşim? Baytar geliyor, baytar. Biz veterinere baytar derdik.
Hayvan doktoru değil mi Baytar?
He. Efendime söyleyeyim yani veteriner.
Veteriner.
Vay efendim işte şöyle yapmış da böyle yapmış da yaşar. Ya canı veren Allah'tır. Alan da Allah'tır. Anladın mı? Kurban olayım o yaradana. Ondan başka büyük ilah yoktur.
Yoktur dayı. Amenna.
Yani onun için kardeşim benim çok renkli hayatım oldu. El avuca sığmayan bir insandım. Anlatabiliyor muyum?
Onlar mı böyle fevrisin dayı?
Hı?
Onlar mı böyle açık sözlüsün? Yani diyorsun ya işte hızlı hayat yaşadın yok.
Abi biz hep açık sözlüyüz.
Eyvallah.
Benim abilerim de aynı şekil, babam aynı şekil. Hayatta kalleşliği sevmeyiz.
Eyvallah baba.
Dönmeyiz. Döneklik yok bizde.
Eyvallah.
Anlatabiliyor muyum?
Eyvallah.
Yapabileceğimize he dersek yapacağız.
Yapamazsan bir şey demiyorsun dayı.
Yok abi.
Tamam.
Söz yok. Anladın mı? Söz ağızdan çıkar. Ha. Yani insanoğlu arkadaş dürüstlük çok iyi bir şeydir. Anlayana, anlamayana hani derler ya davul zurna az diye.
Dayı bizi kuş bir araya getirdi değil mi? Şimdi adamlar diyor ki 50 senedir bu kuşlar.
Evet.
Şimdi sen benim bildiğim he bir dakika.
Adamlar ne yapacaksın abi? Bizim adamlarla ne alakamız var?
Yok bir dakika dayı.
Ben yorumlara hiç kafa takmıyorum.
50 tane bir dakika yorum değil. Ya ben seni biliyorum, sen iddia kimsenin etmiyorsun falan da. Arkadaşlar dayı vallahi diyorum 50 tane kapıya yani kuş yollamıştır.
Ya acaba yanıma gelebiliyorlar mıymışmış fabrika falan var.
Gelsinler izlesinler. Yani ben gene diyorum, ben de diyorum arkadaşlar. Gelin izlemek istiyorsanız izleyin. Hani tanışmak istiyorsanız dayını arayın. Her şey satma alma değil arkadaşlar.
Ha, buyursun gelsinler.
Biz burada he böyle he
Önce arasınlar ama. Ben öyle misafir kabul etmem.
bunu da demiş olalım. Belki herkese şey geliyor. Dayı buranın parasından bugüne kadar yaşamadı. Altını çiziyoruz. Dayı dünyasını bitirdi. Yani dayı çuvallarla para iş yerine gelip giden yani adamı tanıyanlar tanıyor. Size belki burası küçücük bir yer. 3-4 tane böyle yani 10, 20, 30 tane kuşa sürekli bir maşallah çektiğimiz için bunlar satma peşinde. Ya arkadaşlar dayı bunu dayı bugün değil kuşu. Dayı bugün gitse Amerika'ya, dur bir dakika dayı, Amerika'ya gitse tamam mı? Ömrünün sonuna kadar villada oturur dayı. O kadar durumu iyi yani.
Ne yapayım ben billahi villa filan görmemişim kalsın ya.
Yok. Ha, bak duyuyor musunuz arkadaş? Yani dayının öyle, ben size diyorum arkadaşlar dayımın <laughs> yani bunu söyleyelim de yani yanlış anlaşılmasın.
Hani dayı diyor ki benim namım yürüsün, tutturmuş benim namım yürüsün.
Ha? Aa, ben diyorum ki it ölür, meydan kalır.
Bak he. He.
Yiğit ölür, şanı kalır. Ben de o yüzden bu kuşlar işte zamanında Ay Yaşar lakaplı Yaşar Demir'in kuşları.
Eyvallah. Evet.
Anlatabiliyor muyum? Böyle söz edilsin. Ben onu istiyorum. Arkada bir imaj bırakalım kardeşim.
Tamam da güzel dayım. Ben anlıyorum. Ben 13 yıl senin yanındayım. Ama şimdi gene diyoruz. Hani alan olsun almayan olsun. Yani önemli değil. Bak bizim kardeşler bana bakın. Bu Hollanda'da herkeste kuş var. Bak gene diyoruz. Altını çizerek. Önüne gelen kuşçu olmuş. Önüne gelen kuşu anlatıyor. Önüne gelen kuşçu olmuş. Herkesin saygısı var. Ama yaş olarak dayı en büyükleri. Dayı bak hele benim Urfa'mda, bizim Urfa'mızda yani benim toprağım, bizim toprağımızda dayı büyüğe saygı esas diye böyle bilmiyorum be dayı.
Kardeşim.
Yani gerçekten sen burada ben yüzüne diyeyim. Ya ben dayıdan çok ters düştüm arkadaşlar. Ben 70 yaşında bir adam burada hobisini icraat ediyor. Yani normalde sevgisini gösteriyor. Bunda ne kötülük var dayı? Yani ne anlamıyorum ben arkadaşlarım. Ben gerçekten diyorum bak bugün varız.
Kardeşim. Benim gezmediğim yer kalmadı. Dünyada da çok az bir ülke kaldı. Amerika'ya hani gitmedim.
Evet.
Yalana hiç gerek yok. Anlatabiliyor muyum? Süriname'ye de gittim.
Suriname zaten Amerika, Zuid Amerika dayı.
Tamam da ama hayır ya.
Hani sen direkt Amerika içi yani şey daha doğrusu he, he.
Ha. New York'a falan gitmedim ben. Şimdi demek istediğim olay şu. Çok az bir memleket kaldı benim dünyada gezmediğim. Hep bu kuş dalgasına. Anlatabiliyor muyum? Kardeş, ben her şeye sünger çektim. Ben bir şey yapmak istiyorum. Tek bir şey. Arkadaşlara rica ediyorum kardeşim. Ya bu aleme hiç girmeyin ya da girerseniz çok böyle derli toplu kariyer sahibi insanların kuşu varsa elinizde izleyin. İzlemeden de almayın. Biri benisem dahi. Anlatabiliyor muyum? Seyredin kardeşim, uçurtturun. Bir hafta gelin, iki hafta gelin. Her Allah'ın günü o adam uçuracaktır. Seyret. Anladın mı? Adam ağzını açtığı zaman onu dolduracaksın. Hiç pazarlık yapmayacaksın.
Tabii.
Pazarlık yaparsan git cami önüne mendil ser. Onun emeğine saygısızlık yapıyorsun. O adama saygısızlık yapıyorsun. Anlatabiliyor muyum? Ben
3 hafta biz kuş uçtururuz mu burada dayı?
efendim
3 hafta arka arkaya kuş kaldırabiliriz mi burada?
7 ay. 7 ay kaldırdım ben burada.
7. Tamam. Başlıkta bu. 7 ay isterseniz kuş kaldırırız.
Ha.
Ben dayıma inanıyorum arkadaşlar. Kim ne derse desin ben dayıya inanıyorum. Dayının bu yok yok anlamadın dayı.
Abi bana
Bak dayım 70 yaşında bu kadar kuşa bakıyor. Her yiğidin harcı değil. Bu kadar su deposunu suları taşımak, ilaç vermek, iğne, aşı.
Yani ben bir şey demiyorum yani.
Her hafta 8-10 tane bidon doldurup geliyorum. 25 litrelik bidonlar.
Evet.
Buyur.
Kaldıramıyor artık. Dayı geçen de bayıldı burada arkadaşlar. Her yeri mor içinde de. Ben gene diyorum. Bizimki sohbet şey falan filan. Dayının dediği gibi. Dayım diyor ki ben gidersem bu dünyadan kalsın kuşçuluğu bıraksam giderim mi boş ver.
Hiç olmazsa arkamızda bir şey bırakalım ya.
He.
İz bırakalım.
He.
Anladın?
Yani ya bu kadar.
Ha. Daha bak şimdi şunu söyleyeyim. Kardeşim bu hayvandır. Yaradan Allah'tır. Takdir Allah'ındır. O ilah isterse, anladın mı? A'dan Z'ye hepsini fışkırdır. İstemezse birbirinden inişli çıkışlı olur. Birisi 3 metre fazla oynar, birisi 5 metre fazla.
Dayı senin bana yolladığın video, senin Türkiye'de kendi video uçurduğun video. Bak vallahi ben şahane buluyorum kuşları.
Evet.
Ha ben sana şöyle diyeyim. Dayı bana
Abi onlar emanet. Vardığım zaman Allah izin verirse arkadaşım buradan gitti.
ha. Evet.
İsmini vermeyin.
Yo yo verme, hiçbir şey verme.
Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Güneyde.
Evet.
Yani Mersin taraflarında.
Evet.
Efendime söyleyeyim. Kesinlikle ekeleri kırpık. Kuştan da anlar. Anlatabiliyor muyum? Efendime söyleyeyim. Yaşarım diyor. Beslersem senin kuşlarından beslerim. Ben de kardeş dedim. Benim kuşlarımı dik havaya hangileri hoşuna giderse kendine alakoy ve kırp. Anlatabiliyor muyum? Çünkü o benim kuşlarımı en az 40 senedir biliyor. Bizde de diyor burada sen öğrettin kuşu diyor. Eskiden angut falan beslerlerdi bunlar.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Saklambaç, ha. Saklambaca gelince sıra.
Evet.
Bak kardeşim, kümük olur. Yani kısa gaga olur.
Evet.
Saklambaçlar destek kuyruk olur. Biz enseli deriz. Rengi beyaz var. Arap var. Siyah beyaz var. Külümsü var. Anlatabiliyor muyum? Külümsü dediğimde açık gök.
Evet. Evet.
He. 66 kuyruğu olur. Böyle. Böyle kuyruk. Şu vaziyette. 66 tane kuyruğu olur.
Paustart gibi mi dayı?
He? He.
Paustart gibi mi?
Efendime söyleyeyim giderken çevirir, çevirir, çevirir.
O ne ya? Evet.
Yani takla döner de ses mes yok onlarda.
Evet.
Şuradan oraya, oradan oraya. Paçalı olanı da var, paçasız olanı da var. Anlatabiliyor muyum? Saklambaç budur. Kardeş, milletin taklacı dediği kuş anlamıyorlar işte. Ben sinir oluyorum. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Bak kardeşim, bu kuştan herkes anlamaz. Türkiye Cumhuriyeti'nde bir insanın 2 tane kolu vardır, 10 tane de parmağı vardır. 10 kişi anca çıkar. Harbiden kuştan anlayan. Bak, senin memleketin benim memleketim demiyorum.
Eyvallah.
Ne ana kuzuları var. Onlar geçiniyor ama anlamıyor bir şeyden.
Doğrudur.
Anlatabiliyor muyum? Buraya geliyor hedefe kuş. Tık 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 kanat döverekten 10 metre ileride takla işte diyor daban takla. Daban taklası falan o değil. İyice öğrensinler bu işleri. Eğer ki bu aleme girmek istiyorlarsa hem iddialı olsunlar hem de iyi kuş beslesinler. Asılsız kuşu beslemesinler. Geçen gün Samancı ne dedi? Nereden gelmiş aslı nesline çok önemli. Misal biz bir bayanla evleneceğiz. Aslını neslini araştırtmayız mı?
Eyvallah dayı.
Ha, onlar da bizim aslımızı neslimizi araştırır kardeşim. İşte bu hayvanlarda da budur yani. Anlatabiliyor muyum? Anayı babaya, babayı anaya bilmem ne, cart curt. Olmaz öyle yavrular falan. Çok sakat çıkar. Ellerinden geldikçe 2-3 çanak atlattırsınlar yavrulara. Aynı çanağı birbirine eş etmesinler. Anlatabiliyor muyum? Bu çok tehlike.
Bravo dayı.
Çok tehlike, Allah etmesin.
Eyvallah.
Bakar kör verir. Bilemezsin, anlayamazsın. Anladın mı kardeşim? Adamın eline ver. Bakar o iyi kuşumuş. Kanadını yoklar. Vay gözüne bakar. Bakar göz oldu, bakar kör olduğunu falan bilmez. Benim başıma geldi ya.
Bakar kör. İlk defa yani valla senden bunu duymak çok güzel.
Abi benim başımda işte altın madalyalı beyazlar hep. Bak bir tanesini almışım revire. İstemiyorum yani içeride bakar kör olsun. Kardeşimi de hemen uçundan aldım buraya.
Evet.
Yavru alamıyorum baba. Daha ben o yavruları kaybetmek istemiyorum. Atmacalar yine hortladı. Anlatabiliyor muyum? Yani mevzunun birini koyup birine geçiyoruz da.
Olsun dayı.
İnan olsun. Şu kuşlar falan var ya. Ele avuca alınamayacak kadar kıymetli. Ya arkadaş millet ne bileyim ya. Bizi öcümü görüyor. Herkes bizi mi kötülüyor?
Dayı numaranı söyle de bir sen söyle de.
Çift 031 bu yurt dışından 657 77 34 50. Yurt içinden yani Hollanda'dan 06 57 77 34 50. Kardeş, ben hiçbir şey demiyorum. Milletin elinde kuş var. Eğer ki o sıradan kuşlara kuş diyorlarsa ben bir şey demiyorum. Her gönülde bir aslan yatar derler ya. Güle güle beslesinler. Ömrü billah yol depsinler. Ömrü billah kazancını versinler. Bulamazlar bu kuşlara bir daha. Anlatabiliyor muyum?
Başka da bir şey demiyorum.
Dayı sen normalde bundan sonra bu kuşlardan sonra kuş gezdin mi hiç? Yani bunları kıyasladın mı? Şimdi tamam sen bunları uçurdun, gördün.
Abi benim elimden binlerce kuş geçti ya.
Biliyorum dayı. Şimdi bunlar en iyisi diye bunlarda durdun. Bir şey soruyorum. Daha sonra
Süperin süperi. Bunlar süperin süperi.
tamam mesela bunlar 50'si.
10 numaranın 100 numarası bu.
Tamam dayı. Ya duyuyorsunuz arkadaşlar yani dayının verdiği cevaplar net yani. Ben adam diyor alem duysa kral bunlar diyor ya.
Abi buyur, buyur devreye bak. Çelimsiz bir şey kardeş de kuyruk. Biliyorsun öbür taraftan aldım geldim.
Evet evet.
Türkiye'de verdiğim kuşuyla kendi kuşunu adam kırıyor. O da biraz önce bahsettiğim benim emanet olan kuşlarım olduğu adam Karaman'da bir tane işte iki kardeş yan yana geldi. Karaman'da bir tane dişi kaybetti abi. Sinekli bir dişi Sivas.
Dur dayı onu durdur. Arkadaşlar bu bölüm 1 oldu. Efendime söyleyeyim dayıyı bir likelayın bir beğenin. Bir görelim yani bu dayının böyle bu hazinelerini anlatıyoruz da. Dediğimiz gibi dayımızın numarayı alta yapıştırıyoruz. Bu part 1 olsun arkadaşlar. Yani zor bir şey değil arkadaşlar. Bir yorum, bir like, bir şey. Biz hazırız diyoruz ya. Hazır değil miyiz dayı?
Aynen.
7 ay hazırız. Hadi bay. Görelim eller.